Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yaptığım açılır çiftlik evini tanıtacağım. Öncelikle kapımızdan başlıyorum. Kapı için bir tane dağın yarısını koydum. Ve onun tam altına bir delik olan yere açılabilen parçayı koydum ve kapı yaptım. Sonra bu tarafa da daha sağlam olması için bunu taktım. Sonra arkaya süs olsun diye ben böyle bir şey yaptım. Buraya sonra güzel bir tane çobanı yani korkuluğu üstüne taktım. Böyle değişik bir korkuluk yaptım. Sonra arkasına hem pencere ve süpürgeyi taktım. İçinde şöyle yaptım. Gördüğünüz gibi. Bunu incelerle yaptım. Kalınlarla yapmadım. Tercih etmedim. Tabii siz de kalınlarla yapabilirsiniz. Şöyle içi. Hoşçakalın. Bay bay.